Aleyküm arkadaşlar, hep yeni bir Instagram videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün size e, panelimin e, girme sorununu e, göstereceğim size. Şimdi şöyle bir giriş yapalım diyorum. Girdiğiniz gibi şöyle üzgünüm şifreniz yanlış diyor. E, bir kere daha basıyorum. Yazdıktan sonra şifremi hiçbir şeye basmıyorum. Direkt basıyorum. Girecek şimdi. Gördüğünüz gibi panele giriş yaptı. Ee, bunu yapamayanlar e, diyelim iki kere her zaman bastığınızda aynı hatayı veriyor diyelim. Şuradan çıkacaksınız. Bu siteden çıkış yapacaksınız şuradan. Ee, gireceksiniz yine gizli sekmeye takipçi kazma nokta T K diyeceksiniz. Buradan buradan deneyeceksiniz. Buradan da olmazsa şifrenizi yenileyeceksiniz. Ondan sonra e, bir daha giriş yapacaksınız. E, bir on dakika bekleyeceksiniz. Sonra yine yeniden giriş yapacaksınız. E, öyle yaparsanız panele girmiş olabilirsiniz. E, bugünden itibaren bir 1K falan, bir buçuk K falan useri oldu. E, dediğim gibi zaten istediğiniz kadar takipçi kasabiliyorsunuz. E, panellerin panelin kredisini yükselttim. E, dediğim gibi e, bir de şey diyenler var. Hesabım çalınır mı falan diyenler var. Arkadaşlar dediğim gibi hatta göstereyim size. Şurada bile kapalı yani hesabım. E, Hostinger'da bile girmiyorum yani. E, o yüzden şüpheniz olmasın. İstediğiniz gibi takipçi kasın. E, sorun olmaz yani. Çalınan, çalınan e, biri varsa dokümanlarla beraber gelsin. Ben de tamam ben çaldım diyeceğim. E, o yönden sıkıntınız olmasa. Mesela şurada non-followers var. E, mesela şey var burada, siz söyleyin adını. Umf program mesela giriyorsunuz. Şöyle biraz bekleyin. Benim takipçim fazla olduğu için biraz bekletecek beni. Bu şu anlık ücretsiz. İstediğiniz gibi girip kasabilirsiniz buradan da takipçi ve e, sizi takip etmeyenleri de takipten çıkabilirsiniz. Mesela şöyle biraz bekleyelim. Bakalım kaç kişi beni takip etmeyecek olduğunda devam etti. Arkadaşlar uz-, e, takipçi fazla olduğu için biraz bekletti beni. Ben de çıkış yaptım. Ee, siz o dediğim yeri kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Şurada U F yeri var. Burayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Takipçiniz azsa buraya direkt girip zaten takipçilerinizi sıfırlayabilirsiniz. E, diyeceklerim bu kadar. Instagram hesabımı da göstereyim. Onu da takip etmeyi unutmayın. Şöyle, e, videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.